Bangladeş'teki kardeşlerimiz, yani Cox's Pazar'daki Arakanlı kardeşlerimiz, on, onlar için de seller oldu orada, yağmurlar var orada. Orada da büyük bir perişanlık yaşanıyor. O açıdan orada da şu anda yine kardeş aile, yetim, su kuyuları, ondan sonra gıda dağıtımları, kumanya dağıtımları ve bir kardeşimiz de gerçekten orada bir köy inşa ediyor. Ee, özellikle e, bu, bu e, bambu evlerinden oluşan kendi adına bir köy ve içinde de mescidi olan, su kuyusu olan bir köy inşa ediliyor.
Yöre şartlarına uygun.
Tabi tabi kendi şahsına uygun. Biz zaten daha evvel de e, bambu evlerini inşa ediyorduk. Ama bu kardeşimiz sadece kendisine münhasıran bir köy inşa ediyor. Böylelikle şu anda o köyün inşaatı da başladı. O köyde yakın bir zamanda inşallah tamamlanacak. Yani biz bunun yanı sıra biz, bizim yurt dışında Moritanya'da eğitim kurumumuz var. Ee, şeyde e, Bangladeş'te yine eğitim kurumumuz var. Pakistan'da yetim aile köyümüz var. Daha e, geçen hafta haftaydı Somali'ye bir kırklık konteyner yardım gönderdik. Somali'de kadın doğum ve çocuk hastanemiz var. E, tabii en fazla acıyı çektiğimiz ise Sudan. Sudan'da gerçekten bu kardeş kavgası yüzünden oradaki yetim okulumuz ara vermek zorunda kaldı. Hartum'da bir türlü problemler dinmiyor. Rabbimden duamızdır bir an evvel Sudan'daki problemler de biter. Biz de oradaki yetim çocuklarımızla beraber tekrar eğitimimizi yetimhanemizde sürdürme imkanı buluruz inşallah diyor.